CHP'nin Kütahya'da en genç milletvekili aday adayı Samet Ahmet Dere, CHP'den Kütahya milletvekili aday adaylığını açıkladı. Ceketini, kravatını çıkartıp kollarını sıvayıp CHP Kütahya milletvekili aday adaylığını açıkladı. Samet Ahmet Dere, başaracağız, başaracağız, başlıyoruz. Hadi bismillah. İttifak ortaklarıyla yaşanabilir çağdaş bir ülkenin temellerini atıyoruz dedi. Samet Ahmet Dere, gencim, gençlik kotasından dolayı aday adayı değilim. Ben partimizin bayraklarını astığım, partimizin sandalyeleri de uyuduğum için adayım dedi. CHP Kütahya Milletvekili aday adayı Samet Ahmet Dere yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Gencim fakat gençlik kotasından dolayı aday adayı olmadım. Ben partimizin bayraklarını astığım için adayım. Ben partimizin sandalyelerinde uyuduğum için adayım. Ben partimizde büyüdüğüm için adayım. Ben inandığım değer, ilkeler uğruna cop yediğim, gözaltına alındığım için adayım. Yaşanılabilir, çağdaş bir ülkenin temellerini bu ittifak ile atıyoruz, atacağız. Tüm aday adaylarımız, seçmenlerimiz, örgütlerimiz ve toplumsal mutabakatımız ile hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesini sağlayacağız. Böyle bir ülke inşa edeceğiz. Birleşe birleşe. Değerli yol arkadaşlarım, sizlere söz veriyorum. Ben Kütahya'mın en genç milletvekili olmak için yola çıktım. Ama olur ya, aday sıralamasında olmasam bile her gün kollarımı sıvayıp, her gün adaymışım gibi partimin en onurlu görevi olan üyeliğimi kullanıp mevcut adaylarla her gün canla başla çalışacağım. Tüm aday adayları arkadaşlarımla, tüm aday arkadaşlarımla her gün program yapacağım. Çünkü ben bu partimiz %2 oy aldığında da buradaydım. İktidara yürürken şu anda da buradayım. Burada olmaya devam edeceğim.